Ben yeni bir bug keşfettim. Bakın. Menzilimi boşaltıyorum. Hatta her şeyi at. Atayım bir dakika. Bakın, atıyorum. Her şey bitiyor. Buna basıyorum. Full bütün menzillerim doldu. Hatta bir daha deneyelim. Yani oyun hatası mı, gerçek oyunda oluyor mu bilmiyorum. Şimdi attım her şeyi mesela. Bastım. Oha! Bu taktik mesela böyle böyle combo yapsak. Mesela bir dakika şu gelsin mi? Bak şöyle çok iyi combo yapılır. Böyle komboyu basarız yani. Çok iyi olurdu. Mesela diyelim aldım hiper ulti. Tamam mı? Böyle sıktım, bitti mermim. Böyle bitti, geldim. Yani bence gayet iyi. Siz istiyorsanız gerçekte deneyebilirsiniz. Ben e, eksi yememek için Shelly'yi burada denedim. Bekle, bu botların hepsini öldürmem gerek.